Arkadaşlar, ben Oyun Dünyası'ndan Furkan. Yanımda Oyun Dünyası'ndan Muhammed ve Kerem var. Bugün size Survival Survival Minecraft Survival Games'te size köye ulaşmanın iki, ikinci, iki taktiğini göstereceğiz. Birinci taktiğini size Kerem arkadaşımız gösterecek. Al Kerem.
Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün e, köy taktiğini göstereceğiz. Adını yazmasak da olur. Direkt girelim. dokuz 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 yazdım mı? Bakalım ne çıkacak. Bir köy çıktı. dokuz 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 yazdıktan sonra köy çıkıyor. İkinci taktiği Muhammed arkadaşımız yapacak.
Evet arkadaşlar, şimdi e, ben oyun dünyasından Muhammed. Şimdi size e, köy bulmanın ikinci taktiğini göstereceğim. H H H üç kere yaptım mı? Done yapıyorsunuz. Sonra create walk bastım mı? Size karşınıza böyle köy çıkıyor. Şimdi size e, köyün püf noktalarını size söyleyeceğim. Şimdi köyde e, köylüler oluyor tabi. Köylülere akşam zombi saldırabiliyor. Zombi saldırdı mı köylüler de zombi oluyor. İşte zombi olduklarında da bizi öldürebiliyorlar. İşte sonra böyle evlerimiz var. Evlerin içine girdim mi böyle işte küçük evler de oluyor. Şimdi
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.